Göç İdaresi Başkanlığı'ndan kamuoyundaki tartışmalar üzerine açıklama geldi. Kaç mahallenin göçmenlerin oturumuna kapatıldığı gerekçesiyle birlikte duyuruldu. O açıklamaya göre bugüne kadar yabancı sayısının Türk vatandaşı sayısına oranla %20'yi aştığı 1169 mahalle yeni yabancı kaydına kapatılmış durumda. Bu arada yabancı sayısının Türk vatandaşı sayısının 5'te birini aştığı bize çok yabancı mahallelerin 54'ü İstanbul'da.
Tartışmaların odağında olan Türkiye'deki yabancılara ilişkin önemli bir açıklama geldi. Yabancı sayısının Türk vatandaşı sayısını %20 oranında aştığı, 1169 mahallenin yabancı kaydına kapatıldığı duyuruldu. Açıklama İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı'ndan. Türkiye'deki göçmen sayısı ve göçmenlere kapatılan mahalle sayısına ilişkin bilgi verildi. Bugüne kadar yabancı sayısının Türk vatandaşı sayısına oranla %20'yi aştığı 1169 mahallenin yeni yabancı kaydına kapatıldığı belirtildi. Kapatma kararıyla yoğunluğun azaltılmasının amaçlandığının altı çizildi. İstanbul'da ise kapalı mahalle sayısının 54 olduğu bildirildi. Açıklamada Türkiye'deki göçmen sayısına ilişkin son rakam da paylaşıldı. Ülke genelinde 4.893.752 göçmen olduğu ifade edildi. Göç İdaresi Başkanlığı bu sayıların göç.gov.tr adresinden düzenli olarak yayımlandığını bildirdi. Bu rakamlara ilişkin sosyal medyada yer alan verilerin kesinlikle gerçeği yansıtmadığı ifade edildi.
Göç İdaresi'nin rakamlarına göre Türkiye'de yaşayan yabancıların oluşturduğu ekonomik yükü taşıyarak ekonomik kriz aşılmaz. Ben demiyorum. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ diyor. Peki Özdağ başka neler söylüyor? İlk kez Kemal Kılıçdaroğlu ile imzaladığı gizli mutabakatı açıkladı Ümit Özdağ. O mutabakata göre Millet İttifakı seçimi kazansaydı Zafer Partisi'ne 3 bakanlık ve MİT müsteşarlığı verilecekti. Kendisi de Kılıçdaroğlu kazansaydı İçişleri Bakanı olacaktım dedi. CHP'den Özdağ'ın açıklamasına yalanlama geldi.
Kendisiyle fikir birliğine vardık.
Kılıçdaroğlu kazansa ben İçişleri Bakanı olacaktım, Milli İstihbarat Teşkilatı'nı da alacaktık dedi. Gizli mutabakatı açıkladı.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ikinci turda destekleme kararı verdik.
İkinci tur seçimlerinde Zafer Partisi dördüncü görüşme sonrası Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı almıştı. O dönem CHP'nin Zafer Partisi'ne ittifak karşılığı ne verdiği merak konusuydu. Taraflardan konuya ilişkin net bir açıklamada yapılmamıştı.
Bakanlık meselesi hükümet kurulmadan konuşulacak bir mesele değil.
Seçimlerin üzerinden 50 gün geçti. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Kılıçdaroğlu'yla imzaladığı o gizli mutabakatı açıkladı.
Kemal Bey zerre kadar oy faydası olmayan altılı masadaki ortaklarının İçişleri Bakanlığı'nın Zafer Partisi'ne verilmesine tepki göstereceğini bildiği için benim bu konuda anlayışlı davranmamı rica etti. Bunu çok vurgulamayın dedi. Ben de kabul ettim.
T24'de konuştu Ümit Özdağ. Kılıçdaroğlu'yla yaptığı anlaşmayı bu zamana kadar neden açıklamadığını da anlattı. Altılı Masa'nın diğer ortaklarına işaret etti.
Söz vermek değil, yazılı mutabakatımız var. Biz İçişleri Bakanlığı dahil 3 bakanlık konusunda Kemal Bey'le mutabık kaldık. MİT Başkanlığı da Zafer Partisi'ne verilecekti. Ama o sözlü anlaşmaydı. Bakanlıklar yazılı mutabakatta vardı.
Özdağ'ın bu açıklamalarına Cumhuriyet Halk Partisi'nden de yanıt geldi. Merkez Yönetim Kurulu toplantısı sonrası kameraların karşısına geçen parti sözcüsü Faik Öztrak, protokollerde böyle bir maddenin yer almadığını söyledi.
İki genel başkan arasında yapılan bir protokol daha vardı. Her iki protokolde de 3 bakanlık ve MİT müsteşarlığına dair bir düzenleme, bir madde yer almamaktadır.